Murat Ağırel, Diyaliz Yolsuzluğu dört. Üç yazıdır sürdürdüğüm dizinin bugün son noktasını hep birlikte koyacağız. Fakat ben yazarken sanıyorum ki siz de okurken nasıl bir düzen içerisinde yaşadığımız konusunda derin şüphelere düştünüz. Belki çoğunuzun az çok tahmin ettiği kirli ilişkileri bu kadar açıkça hem de kendi ülkenizde görmek derin hayal kırıklığı yaratıyor, biliyorum. Sizlerle aynı duyguları paylaşırken A B D Adalet Bakanlığı raporuyla başlayan, daha sonra eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın anlattıklarıyla devam eden ve son olarak da Rekabet Kurulu'nun sağlık sistemini parselleyen firmalara ilişkin hazırladığı raporla noktalayacağımız para çarkını anlatıp bitireyim. Yapılan değerlendirmeler sonucunda F M C, Gambro, Sasan, Renka ve Ece gibi firmaların dört bin elli dört sayılı kanunun dördüncü maddesi kapsamında rekabeti sınırlayıcı amaç ve etkisi olan anlaşma olarak değerlendirilen davranışları belgeleriyle ortaya konmuş. Haliyle kanunu ihlal ettiği tespit edilen F M C, Gambro, Renka, Sasan ve Ece'ye verilecek idari para cezasının en ağır düzeyde değerlendirilmesi istenmiş. Tabii ben bitti dedim diye burada bittiğini düşünüyorsunuz değil mi? Hayır, asıl şimdi başlıyor. Bu konuyu araştırmaya devam ettikçe elime geçen bilgi ve belgeler hiç bitmeyecek gibi. Şu zamana kadar resmi raporları size sundum. Peki bu firmalar halen ne yapıyor dersiniz? İşte tam da bu noktada Kahramanmaraş Böbrek Diyaliz Hastaları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Hanifi Çöplü'nün F M C Diyaliz Merkezi hakkında yaptığı suç duyuruları devreye giriyor. Çöplü, F M C Diyaliz Merkezlerinde ve özel Maraş Life Hastanesi ile ilgili bazı iddialarda bulunuyor. Kanal Maraş haber sitesinde yer alan bilgilerle ilgili dernek başkanını aradım. Savcılığa intikal eden dosyalarda F M C diyaliz merkezleri ve özel Maraş Life Hastanesi'nde hastalardan sorumlu olan kişinin Doktor İ Ö I olduğu, bu doktorun normal bir hastalıktan özel Maraş Life Hastanesi'ne gelen ve üre kreatin değerleri yüksek olan hastalara akut ve kronik ayrımı yapılmadan diyaliz tedavisine başlattığı öne sürülüyor. Sonrasında da bu hastaları Gaziantep ilinde bulunan ve anlaşmalı olduğu yine kendi hekimleri olan Doktor E M'ye yönlendirdiğini, hastayı kendi şoförleriyle gönderdiği, burada diyaliz raporunu çıkarıp F M C diyaliz merkezine yönlendirdiği iddia edilmiş. Hasta adı verilerek olay da anlatılmış. iki bin on yedi yılında meydana gelen olaylarla ilgili soruşturma yapılmış ancak bir soruna rastlanılmamış. Ancak dernek başkanının itirazı tam da bu noktada başlıyor. Soruşturmanın Tabipler Odası ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün belirlediği hastalar üzerinden yapılması gerekmekteyken farklı altmış hasta incelenmiş, dolayısıyla bu hastalarda sorun çıkmamış. iki bin on altı yılında Necip Fazıl Şehir Hastanesi ve Tıp Fakültesi'nde nefroloji bölümlerinde ilk defa diyalize alınan hastaların F M C diyaliz merkezine yönlendirme çalışmaları yapmak için diyaliz merkezinin şoförlerinin kullanıldığı ve bunlara da yönlendirdiği her hasta için iki yüz üç yüz T L ödeme yapıldığı belirlenmiş.
Yine diyalize girmeye devam eden hastaların servisle evinden alınıp tekrar diyaliz sonrası evine bırakıldığını, ancak birçok hastanın diyalize gelmeden önce özel Maraş Life Hastanesi'ne giriş işlemi yaptırdıkları anlaşılmış. Sonrasında da hastayı diyalize götürdükleri, hasta diyalizdeyken reçetelerin özel Maraş Life Hastanesi'nde yazılıp yine kendilerinin anlaştığı eczaneden ilaçların alınıp diyaliz merkezine getirildiği, yani burada özel Maraş Life Hastanesi'nde reçeteyi yazan doktorun hastayı hiç görmediği tespit edilmiş. Hastalara sadece giriş işlemi yaptırıldığı ve bu şekilde reçete yazılarak alındığı, yine ilacı eczaneden alırken hastanın haberinin olmadığı belirlenmiş. Anlaşıldığı üzere bahse konu doktor İ Ö I hem diyaliz merkezinin hem de özel hastanesinin doktoru. Bunu yapma amacı olarak ilaç alım protokolü nedeniyle eczacılar odasına giden reçetelerin kota uygulamasına girmesi gösterilmiş. Söz konusu doktorun reçeteyi özel hastanede yazdığı zaman bu kotaya girmediği ve daha fazla para kazanmak için böyle bir yöntem kullanıldığı iddia edilmiş. Diyalize girmeye devam eden F M C'nin hastalarından özel Maraş Life Hastanesi'ne getirildiğinde veya hastanın başka zaman geldiğinde giriş ücreti alınmıyor. Normal F M C diyalizle bağlantısı olmayan tüm hastalardan ücret alınıyor. Bunu yapmaları için özel hastane ile diyaliz merkezi arasında bir protokol olması gerek. Var mı belli değil. Burada amaç hastaya bunu kolaylık gibi göstererek hastadan habersiz fazla ilaç yazmak, tahlil yapmak, yatış göstermek, istedikleri eczaneden ilaçları temin etmek ve tüm bunları S G K'ya fatura ederek devleti zarara uğratmak. Mesela diyaliz merkezinde diyaliz hastalarının sürekli kullanmak zorunda olduğu kan ve kemik iğneleri rahatlıkla diyaliz merkezinde yazılabilir. Ancak diyalizde bu ilaçlar yazıldığı zaman eczacılar odasının usulüne uygun yazılacak ve hastanın kullanacağı kadar yazılacak. Bu durumda hastanın özel hastaneye gitmesine gerek kalmayacak. Ama burada hastaların kullandığı ilaçları kendilerine göre ayrım yaparak bir kısmını diyalizde, bir kısmını ise özel Maraş Life Hastanesi'nde yazıyorlar. Örneğin hastaya diyalizde kemik ve kan iğnelerinin birlikte yazılması gerekirken reçete ayrımı yapılıyor. Hasta özel hastaneye giriş yapmış oluyor, özel hastane bundan ek ücret alınmadığını söylüyor ancak bunu devlete fatura ediyor, hastanın maaşında kesinti oluyor. Hatta H H T adlı bir hastanın evine gidildiği özel Maraş Life Hastanesi adına evraklar imza atmak istedikleri öğrenilmiş. Bunun üzerine dernek başkanı hastanın evine gitmiş ve konuşmuş. Hasta, hastanede yatmadığım halde yatış göstermişler. Bununla ilgili evrak, reçete, hasta tabelası, hasta izlem formu imzalatmaya çalıştığını bildirmiş. Bunu imzaladığında da kendisine ve çocuklarına harçlık verileceği bildirilmiş. Diyaliz merkezlerinde çalışan diyaliz hekimleri, diyaliz hastasına gerekli olan tüm ilaçları yazabilirler. Yani başka bir yere giderek yazılmasına gerek yok.
Bu F M C ile özel Maraş Life arasında olan ilişki tam da budur. Tüyler ürpertici iddialar değil mi? Aslında daha devam ediyor. Akıl alır gibi değil. İnsan sağlığı üzerinden meydana çıkan rant çarkı inanılmaz. Bahse konu F M C firması hakkında hem Rekabet Kurulu hem A B D mahkemelerinde hem de sadece Maraş'ta ortaya çıkan bilgiler bunlar. Bu konuyla ilgili fikri takibim sürecek. Fakat siz siz olun, bu çarkın dişlilerine kendinizi kaptırmayın. Murat Ağırel.